Merhaba, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir kutu açılımı ve incelemelerle karşınızda olacağım. Bugünkü inceleyeceğimiz ürünler ve kutu açılımı yapacağımız ürünler on sekiz watt Apple şarj ve kablosu ve kulaklığı olacak. Bunları AliExpress'te bulabilirsiniz uygun fiyata ve on bir Pro Max'in incelemesini yapacağız. Tabi incelemeye biraz geç kalmış olabiliriz ama güzel şeyler göstereceğim size arkadaşlar. En önemlisi ise koronavirüs Covid on dokuz hayatımıza girdiğinden beridir maskeler yüzümüzden eksik olmuyor. Maskelerden dolayı yüz tanıma, yani Face I D'ler veya diğer Android cihazlarda bulunan yüz tanımalar aktif olmuyor. Neden? Yüzümüzün yarısı kapalı olduğu için algılayamıyor. Buna da bir çözümüm var. Bir çözüm buldum. Maskeyle de yüz tanıma yapabileceğiz. İsterseniz önce kutularımızı açalım. Ondan sonra yüz tanımayı nasıl yapacağız, nasıl tanıtacağız ona geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir adet kulaklığımız var. U S B Type-C on sekiz wattlık hızlı adaptörümüz var. Ve Type-C girişi Lightning çıkışlı bir metrelik kablomuz var. İsterseniz öncelikle hangisinden başlayalım? He, bunu da unutmayalım. Ve bir tane çok güzel deri bir kılıfımız var. Kamera tarafı korunabilen ve burada da rahat tutabileceğimiz bir kılıf. Burada ise demir parçası var. Yani araçlara taktığımız aparatlar var ya, mıknatıslı. Bunlar da kılıfın içinde geliyor. Çok güzel ve çok yumuşak bir kılıf. Bunları aldım. İsterseniz şimdi öncelikle adaptörümüzü açalım. Öncelikle adaptörümüze başlıyoruz. Adaptörümüz U S B Type-C çıkışlı. Lightning sonu zaten on sekiz watt hızlı şarj ediyor bunu. Burada ise seri numarası ve modeli var. Bunu da zaten sorgulattığımız zaman çıkıyor. Bunları AliExpress'ten bulabilirsiniz, Banggood'dan bulabilirsiniz ya da piyasada satılan birinci kalite diyorlar da onlara insan güvenmez de. AliExpress'te yüz yirmi ile yüz elli T L bandında bulabilirsiniz. Ama şu da var, Apple Store'da ise iki yüz T L. Tabi yeni şeylerden zam gelmemişse, dolar kuru da düştü. Dolar kuruna bakılırsa zam gelmemesi gerekiyor. Tabi Türkiye'de yaşıyoruz. Her şeye yeterince zam geliyor zaten, görüyoruz her şeyden. İsterseniz sizi fazla tutmadan, kusura bakmayın biraz konuştum. Adaptörümüzü açalım. Burada zaten açma bandımız var. Yeşil. Ya işte Apple'ın bu şeyi güzel. Adamlar yapıyor. Evet, kutumuzu bu şekilde açıyoruz. Adaptörümüzü çıkarıyoruz. Ve burada ise garanti belgesi ve kullanım kılavuzu var. Evet, sayfaları bu şekilde.
Evet, adaptörümüze geçelim. Adaptörümüz de bu da zaten Apple logosunu ve on sekiz watt ve modelini görüyor. Burada bulunan aparatımızı çıkaralım. Yani şunu söyleyeyim. Ben orijinalini de kullandım. Orijinali de var. Ağırlık birebir aynı. Bazı çakma ürünlerde ya da bazı yan ürünlerde bakıyorsun, yani aynı adaptör, aynı işlev ama ağırlık farkı nedir? İçindeki malzemede, içindeki dirençler ya da içindeki diyotlardan kaçıyorlar. Tabii işte fiyat farkının çıkma sebebi de bu arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi bu birebir. Zaten aralarında fazla bir fark yok. Apple Store'da iki yüz T L, ben bunu yüz yirmi T L AliExpress'ten aldım. Ben zaten açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Tabii ben bunu neden aldım? Size de bir bilgi olsun diye. Yoksa mantıken ben olsam Apple Store'dan iki yüz T L almayı daha tercih ederim. Neden derseniz iki yıl garanti süreci var. Tamam, şarjlar kolay kolay bozulmuyor ama kablolarda sıkıntı oluyor. Kablolara da geçeceğiz şimdi. Adaptörümüz bu şekilde. İsterseniz adaptörümüzü de bir kenara alıp kablomuza geçelim. Evet, kablomuz da U S B tip C kablomuz bir metre uzunluğunda. Burada da seri numarası yazıyor. Burada da takılı. Burada da zaten nerelere takılabileceği yazıyor. Yani bunu görsel olarak güzel bir şekilde göstermişler. Burada zaten seri numarası yazıyor. Bu seri numarası zaten Apple Store'dan sorgulattığınız zaman çıkıyor. Klon bir ürün, yani klonlanmış bir ürün. Gördüğünüz gibi kutusu da birebir orijinali gibi gerçekten kabartılı ve güzel bir yapıya sahip. Yani adamlar yapıyor gerçekten. Yani Çinliler gerçekten adamlar bu işi biliyor yani. Bir gün orijinalin de birebirini yaparlarsa ben şaşırmam yani. Apple'ın da birebirini tamam yapamazlar, ekosistemini alamazlar ama yani adamlar yapıyor. Ben anlamadım yani, daha bir ürünün orijinali çıkmadan adamlar yapıp piyasaya sürüyorlar. Evet, burada da gördüğünüz gibi zımpırtımızı çıkardıktan sonra kablomuza ulaşıyoruz. Evet, kutuda da bunda fazla kullanım kılavuzu çıktı. Evet, burada C standartlarına uygun burada verilen bilgiler yazıyor. Nerelerde üretiliyor. Burada da özellikleri ve hangi materyalden kullanıldığı yazıyor. İsterseniz bunlarla fazla zaman kaybetmeden kablomuza geçelim. Kablomuz bir ucu Lightning, bir ucu Type-C. Bir kablomuzun Uzunluğuna bakalım, tamam bir metre ve hissiyatına. Evet, kablomuz tamı tamına bir metre. Şunu söyleyeyim, kablo hissiyatı gerçekten çok iyi. Yani bazı kablolarda böyle bir sıkıntı var. Ya serttirler ya da kayma yap, yani yumuşak değiller. Mesela bunda kopma oranı daha az. Mesela sert olanlarda ya da kauçuğu çok yumuşak olanlarda kopma oranı daha fazla oluyor. İsterseniz bir adaptörümüze takalım. Gördüğünüz gibi tak diye bir ses alıyoruz. Yani normalde orijinal olanlarda bu ses geliyor. Dinleyin siz de. Yani adamlar güzel yapmış yani. Zaten birebir orijinal olduğu için bir sıkıntı olmaz. Tabii yani kablo hissiyatı gerçekten güzel yani. Orijinali de var bende. Orijinaliyle birebir. İsterseniz onunla da bir kıyaslayalım. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Bu orijinal olan, bu çakma olan. Yani çakma dedim, kutuda çıkan. Birebir aynı hissiyat, görünüş. Yani gerçekten birebir yani. Sadece sanki kablolarda bir ton renk farkı var. Onun dışında birebir aynı. Gerçekten adamlar güzel yapmış. Evet, bunu da kenara alalım. Şimdi kulaklığımıza geçelim. Evet, şimdi kulaklığımıza geçiyoruz. Kulaklığımız zaten burada bir cırcırtı var. Onu açtıktan sonra kulaklığımız bizi karşılıyor. Burada da iki tane cırcırtımız var. Burada kulaklığımızı bu şekilde yuvasından çıkarıyoruz. Evet, kulaklığımız da gerçekten birebir orijinal. Hissiyat olarak çok iyi. Kulaklığımızın fiyatı da yanlış değilsem, yanlış değilsem kırk dokuz T L'ydi. Yani bunlara vergiler de ekleniyor ama ben de ben üçünü bir yerden istediğim için tek pakette geldi ve beni şaşırtan bir konu var burada. Bakıyorsun bir ürünün değeri bin T L, kesilen vergi ve kargo ücreti on beş T L. Bir ürünün değeri on T L, kesilen kargo ücreti seksen T L. Yani bunu gümrük memurlarından gerçekten bu konuda ne yapıyorlar? Koronavirüsten dolayı gelen paket boyutuna mı göre mi yolluyorlar veyahut açıyorlar, açıyor görünüyor. Açma bantları var üzerinde ama açmıyorlar mı, kafalarına göre mi yazıyor? Yani bu konuda gerçekten bir yaptırım olması gerekiyor. Çünkü adam on T L'ye alıyor ürünü, seksen T L kargosunu ve vergisini ödedi mi doksan T L'ye mal oluyor. Aynı ürün burada diyelim elli T L, adam orada on T L'ye bulduğu için alıyor. Tabi burada ne oluyor? Uçuk bir fark ortaya çıkıyor. Yani bunu önlememiz lazım. Kusura bakmayın, bu videoda çok konuşuyorum. İsterseniz kulaklığımıza tekrar geçelim. Kulaklığımız gene yumuşak bir yapıda. Kopma riskine karşı. Burada ise istediği kadar oynadığı zaman tabii bunu kullanmaya şey olur. Yani oynattığımız zaman rahat bir şekilde gidip geliyor. Çünkü kulaklık e, telefona takılı olduğu zaman ister istemez çok oynuyor. Yani hissiyatı şu an çok güzel.
Kulak içine de bakarsak zaten right ve light olmak üzere görünüyor. Yazılarımızda belirtilmiş. Yani birebir aynı zaten. Tuşlarımız da ses açma ve kısma tuşlarımız. İsterseniz bir denemesini yapalım. Çünkü Apple kulaklıklarında ses dışarıya verme etkisi de, sesi dışarıya da veriyor hoparlörleri olduğu için. İsterseniz bir telefonumuza takıp bir denemesini yapalım. Evet, kulaklıklarımızı kulağımıza aldık. Gerçekten hissiyatı güzel. Birebir orijinal zaten. Sadece Çin'den gelmiş. Evet, bir önce tuşlarını bir deneyelim. Şu an ses kısma, ses açma, durdurma, başlatma. Yani güzel, yani ses kalitesi de güzel. Ama sanki bir tık az. Bir tık. Bana mı öyle geliyor da bilmiyorum ama bir tık az. Yine güzel bence ya. Hissiyatı gerçekten çok iyi. Sizi fazla tutmadan sonra. Evet, öncelikle bir telefonumuzun dış yüzeyine bakalım. Nasıl görünüyor, nasıl bir hissiyatı var. Yani bunun için çok geç kalmış olabiliriz. Kusura bakmayın. Tabii herkesin görüşü, herkesin bakış açısı farklıdır. İnşallah beğenirsiniz de. Evet, yan tarafı bu şekilde. Burada power tuşu biraz daha büyütülmüş. Sim girişimiz var. Burada ise hoparlörümüz var. Burada da ekstra bir hoparlör ve ahizede de hoparlörümüz var. Dış kısmını gerçekten ben bayılıyorum. Arka kısmındaki bu cam görünmüyor ama cam bildiğiniz gibi ve Apple logosunun ortaya gelmesi muhteşem bir şey olmuş. Burada üç adet kameramız var, büyük bir flash'ımız var. Yani bu telefonu çok dikkatli kullanmanız gerekiyor. Onu söyleyeyim size. Çünkü bir ufak darbede komple gidiyor. Yan kısmında ise sessize al kapama tuşumuz var. Ses açma ve ses kısma tuşlarımız var. Yani gerçekten telefon hissiyatı ve telefon görünüşü çok güzel. Ağır bir telefon. Mesela X S Max ile şu an çekim yapıyorum. Yani X S Max ile arasındaki ağırlık farkı gerçekten çok büyük. Bir sonraki videoda da X S Max ile on bir Pro Max'i kıyaslamamı isterseniz lütfen yorum kısmında belirtirsiniz. İsterseniz sizi fazla tutmadan Face I D'yi nasıl kandıracağız, nasıl delirteceğiz, nasıl maskeyle açacağız ona geçelim. Evet, şimdi Face I D'mize geçiyoruz. Face I D'miz için gerekli olan bir adet maske ve telefonumuz. Şunu yapacağız öncelikle. Face I D maske ile biliyorsunuz ısı algılayıcılı olduğu için, maske olduğu için algılamıyor. Biz ne yapacağız? Gelin onu hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, öncelikle Face I D'mize giriş yapıyoruz.
Face I D ayarla diyoruz. Başlat dediği gibi maskemizi bu şekilde tam ortadan ayırıyoruz. Başlat diyoruz. Öncelikle yüzümüzü okutuyoruz. Algıladıktan sonra yüzümüzü okutmaya başlıyoruz. Tabii bu biraz uzun olabilir. Hı. Evet, bir tarafı bitirdikten sonra diğer yüz algılayıcına geçtiği gibi diğer tarafa maskemizi alıyoruz bu şekilde. Algılasın. Bu şekilde maskemizi alıp evet, gördüğünüz gibi bu da bitti. Bitti diyor. Bakalım maskesiz açacak mı? Maskesiz açıyor. Maskeli bakalım bir de. Maskemizi takıyoruz. Evet, maskeli de. Şimdi maskemizi taktık. Denemesini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi Face I D'miz açılıyor. Bir daha deneyelim. Yine açıldı. Gerçekten bu koronada bunu bulmamız çok iyi oldu. Çok kişiye yardımcı olacak. Evet. Bu koronada Face I D yüz tanımayı açabildik maskeyle. Çoğu kişi maske yüzünde olduğu için Face I D işlevini göremiyordu. Sürekli girdiğimiz parolalar, şifreleri giriyorduk. O da biraz uğraştırıyordu. Bence güzel bir yöntem bulduk. Yüz tanımasını kandırabildik. Face I D'yi kandırabildik. Maske ağzımızdayken bile güzel bir şekilde Face I D'yi açabiliyoruz. Burada videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda X S Max ile on bir Pro Max'i karşılaştırmamı istiyorsanız açıklama kısmı, yani kar-, bir sonraki videoda on bir Pro Max'in diğer özelliklerini göstermemi istiyorsanız yorum kısmında belirtirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir kanalız, iki aylık bir kanalız. Lütfen izlenme çok güzel geliyor. Lütfen kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.